Kamerayla dibinize gelmiş bulunmaktayım. Bize söyleyecekleriniz var mı Nazende Hanım? Hiç oralı değilsiniz peki. Bir şey söylemeyecek misin? Lütfen. Turta söyleyecek galiba. Turta? Nazende, bize bir şey söyle lütfen. Bu son günlerle ilgili yorum yapabilirsin. Turta ile ilgili güzel şeyler söyleyebilirsin. Olmaz mı Nazende? Seni dinliyoruz. Pişt. Burada mıyız? Değiliz. Tamam. Miau. O zaman ben konuşayım kedice. Miau. Pişt, pişt. Ve turtaya bakıyoruz. Şu anda turta nerede? Gel sen de masaya gel turta. Hı, tamam, çok güzel. Nazende. Seni yerim ya. Dım. Ve bütün ilgi turtaya yönelir. Biz de burada çekime son vermek durumunda kalırız. Değil mi Nazende? Hiç.